Emin Bey, Genel Başkanı Sayın Ali Babacan Deva Partisi'nin önümüzdeki seçimlere kendi adı ve logosuyla gireceğini açıkladı. Aslında Deva kurulduğundan beri kendi adıyla seçimlere gireceğini söylüyordu ama seçim yasasında değişiklik yapıldıktan sonra muhalefette parlamento çoğunluğunu nasıl sağlarız diye bir arayış başlamıştı. CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu 8 seçenekli bir çalışma yürüttük demişti. Sayın Karamollaoğlu ittifak içinde ittifak olabilir demişti. Yani çok sayıda formül vardı, tartışılıyordu. Bunlar tartışılmadan ve sonuçlanmadan böyle bir karar aldınız, açıkladınız bunu kamuoyuna. Neden Deva Partisi tek başına seçime girme kararı aldı?
Efendim iyi akşamlar diliyorum. İzleyicilerimizin bugün ve dün idrak ettiğimiz Ramazan Bayramı ile arefesinde coşkuyla kutlanan 1 Mayıs İşçi ve Emek Bayramı'nı kutluyorum, tebrik ediyorum. Deva Partisi biliyorsunuz 2020 Mart ayında kurulmuş bir parti. Yaklaşık 2 yaşımızı yenice doldurduk. Yani 2 yaşımızı, 3 yaşımızdan 2 ay gün almış olduk. Ve Deva Partisi gerek programıyla, gerek kurgusu ve kadrosuyla Türkiye'de iktidara talip bir parti olarak kuruldu. Türkiye'de gelinen noktada öncelikle bir sistem değişikliği, sistem değişikliğinin de bir eş zamanlı olarak Cumhurbaşkanı ortak adaylığının oldukça önemli olduğunu defalarca kez ifade ettik. Ancak doğrusu bana soracak olursanız hangisi daha evveliyetlidir? Ben ortak bir isimde uzlaşarak Cumhurbaşkanı aday seçimlerini hedeflemenin mecliste yeterli çoğunluğu elde etmekten daha öncelikli olabileceğini söyleyebilirim. Deva Partisi bugüne kadar gerek altılı masanın çalışmalarına gerek altılı masada olmayan, başta HDP olmak üzere diğer partilerle de diyaloğunu ve iletişimini sürdürerek siyasi zeminde bir işbirliği, bir ortaklaşma zeminini sonuna kadar kovalayan, ölçen, biçen, buna katkıda bulunmaya çalışan bir partiydi. Bu konuda yani bir sistem dönüşümünü esas almak üzere mecliste yeterli çoğunluğu sadece altılı masanın değil, bütün siyasi partilerin katkısıyla bir çoğunluğu elde etmenin nasıl diyelim pratiği üzerine kafa yormak, ortak bir Cumhurbaşkanı adayında ortaklaşmaya çalışmak ve eğer yeterli çoğunluk elde edilir ya da mecliste mesela AK Parti Sayın Erdoğan seçimleri kaybettikten sonra tabiidir ki yeni bir parlamenter sistem dönüşümüne hepimizden daha çok hevesli olabilir. Bu durumda da elimizde hazır bir parlamenter sistem paketi olması için mücadele ettik. Bugüne kadar sürdürdüğümüz istikrarlı tutum ile bugünkü aldığımız karar arasında ben bir çelişki olduğunu zannetmiyorum. Çünkü biz altılı masadaki mutabakatımıza bağlıyız. Orada imza attığımız metnin arkasındayız.
Seçim güvenliği, geçiş süreci, parlamenter sistemin anayasal ve yasal kodifikasyonu ve son toplantıda ilave edilen bir takım ekonomik konuların bir masada çalışılarak uzlaşması konusunda da çalışmalara katkı sunmaya devam ediyoruz. Bu açıklamayı
Peki seçime kendi adınızla gireceğiz derken bu ittifak içinde mi olacak? Yani ittifak içerisinde yer alarak mı yoksa ittifak dışında mı?
mesela benim aklımda kaldığı kadarıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun 8 alternatifli projeksiyonlarından hiçbiri tek bir listeden seçime girmeyi içermiyordu.
Doğru.
Yani farklı ittifak ihtimallerinden bahsediyordu. Biz bu farklı ittifak senaryolarına kapı kapatmış değiliz. Biz sadece yeni kurulmuş bir parti olarak kurumsal kimliğimizin öncelikle AK Parti ve Külliye Troll Ordusu tarafından, daha sonra da muhalefet görünüp ama iktidardan çok muhalefet partilerine muhalefet yapmayı tercih eden bazı medya unsurları tarafından örselenmesine karşı çıkmış oluyoruz. Yani bugün AK Parti troll ordusu, Deva Partisi'nin bir iddiası yok. Bunlar CHP listelerinden veya İYİ Parti listelerinden seçime girecekler. Bunların amacı Erdoğan'ı devirmek. Bunların kendi partilerine ait bir iddiaları yok propagandasını çok güçlü bir şekilde ifade ediyorlar ve biz sahada sürekli olarak seçmenden ya oy vermeyi düşünüyoruz, oy verebiliriz ama siz kendi başınıza mı seçime gireceksiniz sorusuyla sıklıkla karşılaşıyorduk. Hatta bunu bırak, kendi teşkilatlarımızdan bile başka bir parti listelerinden seçime girip girmeyeceğimize dair sorularla karşılaşıyorduk. Biz o 8 ittifak senaryosu olmak üzere üretilebilecek sınırsız ve sonsuz sayıdaki ittifak senaryolarına kapı kapatmış değiliz.
O zaman bu bir nihai karar değil.
Kendimizi ve parti ismini o pusulada görmek noktasında nihai bir karardır. Ancak bunun hangi senaryoyla, tek başına mı, başka parti ya da partilerle mi gerçekleşeceği hususunda nihai bir karar değildir. Bunu da en doğru tarihin, burada çok kıymetli bir araştırma şirketi sahibi var. Sayın Atalay yakın zamanda da isabetli tercihleriyle öne çıkan bir isim. Seçime yakın bir tarihte 87 seçim bölgesinde yapılacak bir çalışmayla ölçülebileceğini iddia ediyoruz. 26 ilde telefonla yapılan bir ölçümlemenin 87 seçim bölgesi için bize doğru bir yol gösterici sonuç vermeyeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bugün bunun vakti değil. Bugün Altılı masada oturan her bir partinin ve bu masa dışında oturup işte aramızda Sayın Temelli var, HDP başta olmak üzere diğer bütün partilerin yapacağı iş kendi partilerinin sosyolojik zeminini iktidar aleyhine genişletmektir. Bugün ben muhalefet partilerinin birbirleriyle yarışma yapma ve birbirlerinin alanına deyim yerindeyse planlı ve projeli bir şekilde müdahil olmalarını doğru bulmuyorum. Eğer her bir parti Cumhur İttifakı'nın aleyhine ve totalde parlamenter sistemi arzu eden muhalefetin lehine kendi alanını genişletebilirse ortaya çıkacak tabii sonuç zaten Cumhur İttifakı'nın mağlubiyetidir. Bu tabloda bizim bu girişimimizin bir de her şeye rağmen içinde bulunduğumuz demokrasinin yok edildiği, adaletin yok edildiği, yargının talimatla iş yapıldığı, Türkiye'nin tırnak içinde onur ve haysiyet vesilesi kabul ettiği dosyaların yabancı devletlere adeta satıldığı bir dönemde hala AK Parti'nin 25-30 bandında, Sayın Erdoğan'ın 35-40 bandında ölçülebiliyor olması üzerine kafa yormamız gerekiyor. Bu seçmen niçin burayı terk etmiyor? Bu seçmen burayı terk ettiğinde niçin kararsızda geziniyor? Niçin muhalefet partilerine açık ve net bir geçiş sağlamıyor? Bir miktarda bu kararımızın buralarda gezinen seçmenin bir kısmının, tamamının demiyorum ama bir kısmının kaygılarını dikkate alan daha özgün ve bağımsız bir alternatif oluşturma arayışı olarak da nitelendirebiliriz. Bu Cumhur İttifakı ve bileşenlerinin dışında muhalefeti el birliğiyle yeni bir Türkiye inşa etmek üzere bir arada tutma arayışının dışında değildir.
Emin Bey, Sezai Bey'in size bir itirazı oldu. O konuda söyleyecekleriniz varsa onu alalım. Bu bölümü kapatıp ikinci bölümde devam ederiz.
Efendim, Sayın Temelli şu cümlesinde haklı. Bir anti Erdoğan çizgisi inşa edilmiyor. Zaten eğer böyle inşa ediliyor olsaydı o masa çok daha geniş katılımlı bir masaya dönüşebilirdi. Ama Millet İttifakı'nın nüvesinden gelen ve bugün bu şekilde dönüşen bir masa var ve bırakınız masa içi ve dışı muhalefet, masa içerisindeki partilerin de zamanla birbirleriyle ilgili olarak belli konularda gerilimler yaşadığını, kamuoyunun önünde belli tartışmalar yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada kastettiğim şey şudur. Türkiye gerçekten çok ciddi bir sıkışmışlık içerisindedir. Ve bu düzen değişmeden yeni bir düzenin de inşa edilemeyeceği açıktır. Dolayısıyla muhalefete muhalefet yapmak şu anda herhangi bir muhalefet partisinin önceliği olmamalıdır.
Biz karşılıklı adil bir rekabet zeminine sahip değilken, yani karşılıklı maç edebileceğimiz bir sahaya sahip değilken birbirimizle uğraşır isek o maç yapacağımız saha zaten saha olma vasfını kaybetti, toprak saha olarak da ayağımızın altından kayabilir. O yüzden çok esaslı, büyük ve mühim meseleler dışında muhalefetin birbirine karşı muhalefet etmesinden ise hep birlikte çok temel noktalarda uzlaşarak ve anlaşarak Türkiye'de bir iktidar değişikliğini ama Erdoğan gitsin de ne olursa olsun anlayışıyla değil, gerçekten yeni, gerçekten demokratik, özgürlükçü, katılımcı, çoğulcu bir sistemi ve yeni bir dönemi inşa etmek için birbirlerine karşı diyalog kapılarını açık tutan, minimum derecede rekabet, maksimum içerisinde dayanışma içerisinde bulunmaları gerektiğini ifade ettim. Zaten Temelli de çok iyi tecrübe etmiştir ki Türkiye'de tutmayacak tek şey siyasal toplum mühendisliğidir. Eğer siz bir siyasal toplum mühendisliği üretmeye kalkar iseniz toplum bunun tam zıddı noktasında bir yerde kümelenir. Dolayısıyla eğer öyle anlaşıldıysa düzeltmekte fayda görürüm.
Evet,
Belki aslında bir katkı olsun diye Sayın Ekmen, sizin ifadelerinizin içerisinde Cumhurbaşkanlığı seçimi çok daha önemli, parlamento seçimini ikinci derecede önemli görüyoruz ifadesi belki ben mi yanlış anladım, düzeltilmesi icap eden bir noktaya doğru götürüyor bizi. Siz de düzelttiniz ama biraz daha belki hani o siyasi rakiplerinizin kullanacağı bir argüman olmaktan çıkması bakımından belki birkaç cümleyle daha da eklemenizde yarar var diye düşünüyorum ben.
Şimdi efendim orada kastettiğim şey şudur.
çok kısa tutalım, süremizi doldurduk Emin Bey, kısaca.
Tabii. Siz Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanamadığınızda denklem olarak zaten parlamentoda bırakınız 360-400'ü çoğunluğu bile elde edemezsiniz. Bu bir miktar yumurta tavuk meselesine dönüşebilir bir tartışma ama toplumun ana gündeminin parlamentodaki sandalye dağılımından çok Cumhurbaşkanlığı seçimine endekslendiğini görüyoruz. Dolayısıyla geçiş sürecinde mutabakat sağlanmış belli ilkelere sahip ve Türkiye'yi ikinci bir yeni bir Erdoğan olarak değil, hepimizin adeta muhtaç kaldığı değerlere sadık olarak yönetecek bir ortak adaya ihtiyaç olduğunu vurguladım. Bunun da birbiriyle geçişli, birbirini besleyen ya da birbirine ket vuran bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet, teşekkürler.
Parlamento Cumhurbaşkanı seçimleri için.
Evet, teşekkürler.